Türkiye Büyük Millet Meclisi Deprem Araştırma Komisyonu felaketin sonuçları ve alınacak önlemlerle ilgili iki defa toplandı. Toplantıya Maden Tetkik Arama yetkililerinin yaptığı sunum damgasını vurdu. Kurumun on beş yıl önce hazırladığı raporla Kahramanmaraş'ta yedi ve üzeri deprem olacağı konusunda uyardığı ortaya çıktı.
Uygun görürseniz işte afete veya isterseniz depremi diyelim. Depreme karşı dirençli hale getirilmesi için bütün illerin eylem planı diye bir plan karar yazalım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Deprem Araştırma Komisyonu ikinci defa bu amaçla toplandı. Komisyona Maden Tetkik Arama yetkililerinin yaptığı sunum damgasını vurdu. M T A'nın iki bin sekizde Kahramanmaraş Valiliği'nin talebi üzerine hazırladığı raporla on beş yıl önce büyük bir deprem için uyardığı ortaya çıktı.
bin dokuz yüz doksan iki yılında ilki yayınlanan, iki bin on üç yılında da ikincisi yayınlanan Türkiye Diri Fay haritası, işte biraz önce ifade ettiğim Anadolu'nun batıya doğru hareketinin tam tamına, e, faylarla ilgili karşılığını oluşturuyor. Bu harita üzerinde dört yüz seksen beş adet fay işaretlenmiş vaziyette.
Maden Tetkik Arama Jeoloji Etütleri Dairesi Başkanı Bahadır Şahin komisyondaki konuşmasında diri faylara böyle dikkat çekti. on bir şehri yıkan çifte felaketin geliyorum dediğini öngören o raporu da anımsattı.
Kahramanmaraş çalışmasının içerisinde Doğu Anadolu fayının yedi ve üzerinde bir deprem üreteceğine, böyle bir risk olduğuna dair ifade açık açık yazılmıştır.
Raporda Doğu Anadolu fayının Kahramanmaraş ve çevresi için oluşturduğu risk de anlatılmıştı.
Biz hemen öncelik sırasını deprem bölgesindeki on bir vilayete kaydırdık. Sayısallaştırmasını hızlı bir şekilde tamamladık. Dün itibariyle de on bir vilayeti sayısal ortamda Çevre Şehircilik Bakanlığı'na teslim ettik.
Komisyon üyelerinin deprem raporuna uyuldu mu sorusuna ise yanıt M T A Genel Müdürü Vedat Yanık'tan geldi. Yanık uyulmamış, uyulsaydı bu şekilde olmazdı. Deprem bölgesindeki yıkımın fazla olması yapılaşmada zemin seçiminin önemini de gösterdi yanıtını verdi.